Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Melis. Bugün parka geldik.
Evet arkadaşlar, parka geldik ama Melis sana bir şey söyleyeyim mi? Pelin Su'yun annesini gördüm.
Nerede?
Şu tarafta oturmuştular. Ama Pelin Su'yu görmedim. Acaba parkta mı?
Ay inşallah parkta değildir.
E olsa oynar mısın onunla?
Hayır.
Niye?
İstemiyorum.
Çok yaramaz değil mi? Bayağı yaramaz arkadaşlar Pelin Su. İnşallah Melis onu görmez.
Gelmemiştir.
Hadi sen git bir su al da gel. Tamam mı? Şu marketten.
Tamam.
Hadi.
Suyumu.
Pelin Su ne yapıyorsun?
İyi.
Aa, aynı Melis'in kıyafeti gibi giymişsin.
Ben Harry Potter'ı çok severim.
Ay, aynı Melis de öyle giymiş. O gitti Melis su almaya. Şimdi seni görse çok sevinir.
Ne alaka?
Niçin? Sen sevinmedin mi?
Onu... Aa.
Niye?
Onu hiç sevmiyorum.
Siz arkadaş değil misiniz?
No.
Ama sen geldin bizim eve, pastel boyasını kırdın.
Evet.
Niye siz arkadaşsınız?
Ama o beni evinden kovdu.
Ama sen de pastel boyasını kırdın.
Kır.
Nasıl olur öyle şey? Annen nerede Pelin Su?
Sana ne?
Bana ne mi? O taraflarda oturmuşlar da şimdi baktım yoklar. Mertcan, bak Pelin Su gelmiş Mert.
Kaçıyor benden.
Niye acaba? Mertcan, Pelin Su gelmiş.
La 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 la.
Pelin Su nereye gittin sen?
Sana ne?
Düşersin oradan.
Sana ne?
Ha, düşersin oradan. Aa, Pelin Su düşersin. Düşersin, niye yaramazlık yapıyorsun? Annen nerede senin?
Sana ne?
Annen nerede diyorum.
Sana ne? Seni ilgilendirmez bu.
Allah Allah, bunun annesi nerede ya? Çaktık ya. İner misin aşağı?
İnmiyorum ya.
İner misin?
İnmiyorum.
İner misin?
İnmiyorum.
Senin bir anneni bulayım da.
Hey burası be.
Annen eve mi gitti?
Evet.
Allah Allah, ben gideyim annesini bulayım arkadaşlar. Ay, annesi nereye gitti arkadaşlar ya? Ben annesini de bulamıyorum. Nerede annesi? Biraz önce o şu tarafta oturmuştu. Ama şimdi yok ki, gitmiş arkadaşlar. Ne yapacağız bu Pelin Su'yla ya? Pelin Su'yla ne yapacağız ya? Kızım dikkatli ol. Anneni de bulamadım.
Ya sana ne ya?
Nereye gitti? Acaba gitti su almaya mı?
Ya.
Nereye gitti?
Gitti o markete, en uzaktaki markete.
Seni yalnız mı bıraktı burada?
Evet.
Ay, benim başıma kaldı bu ya.
Evet kalayım.
Başımın belası ya.
Bana annem dedi ki burada Melisler gelecekmiş, sen burada kal dedi.
İyi yapmış annen. Çok iyi yapmış.
Evet çok iyi.
Çok iyi yapmış. Sen Melis'le çok iyi anlaşıyorsun ya.
Melis'i iyice bir saçını başını yolmak istiyorum.
Niyeymiş o?
Çünkü onu döveceğim.
Niye?
Çünkü o beni evden kovdu.
Niye kovdu acaba? Niye kovdu?
Çünkü yaramazlık yaptığı için.
Evet bak itiraf ediyorsun yaramazlık yaptığın için.
Hayır, ben dedim ki e, e, Melis yaramazlık yaptı.
Hayır sen yaramazlık yaptın. Pastel boyasını kırdın.
Ya.
Pastel boyalarını niye kırdın?
Kıyayım. Seni bu ilgilendirmez.
Nasıl ilgilendirmez o benim kızım?
İlgilendirmez.
Senin annen bir an önce gel.
Aa, Melis'i gördüm.
Nerede? Geldi mi?
Gel buraya. Geldim.
Su almadın mı?
Yok kalmamış.
Kapalı mıydı?
Hı hı.
Pelin Su gelmedi yanına değil mi?
Hı.
Seni dövmeye geldi de.
Nasıl ya?
Aynı senin kıyafetini giymişti.
Ben Elif'e oturacağım sanıyorum. Ay.
O da aynısını de söyledi. Orada görmedin mi? Kız annesi de yok, kaybolur şimdi.
Kaybolsun.
Gidip arayıp ben bulacağım, sen burada otur tamam mı?
Hayır anne arama.
Kızım annesi emanet etmiş bize ya demiş, Melis'le annesi orada.
E, anne ne biliyor, ne biliyorlar ya e, biz burada olduğumuzu.
Annesi beni görmüş de demiş siz, sen git de parka. Melis'le annesi orada da demiş. Sen onların yanında kal da en uzak markete gitmiş.
Hı.
Belki bu yakındaki kapalı ya.
Anne boş ver ya.
Olmaz kızım ya. Pelin Su. Pelin Su neredesin? Hello.
Ama
Yok. Nereye gitmiş?
kaybolsun ya.
Sence nereye gidebilir?
Oğlum, he, şuralarda bir yerde dondurma satıyorlar. Belki oraya gitmiştir.
Aman tanrım ya, ben nereden bulacağım bunu? Mert, Pelin Su'yu gördün mü?
Gel olsun, yakalıyorum.
Pelin Su'yu mu yakalıyorsun? Ne yaptı ki sana?
Ben
Seni dövmedi değil mi? Seni dövmedi değil mi? Dövmedi seni değil mi?
Beni dövdü.
Dövdü mü seni? Allah'ım ya Rabbim. Bak Meli, Mertcan'ı döv, Melis'i döveceğim dedi. Mertcan'ı dövmüş. Aman tanrım. Mertcan da öyle çıktı ya. Melis. Seni seni dövmeye geldi de. Ama Mertcan'ı dövmüş. Biliyor musun? Bu çok yaramaz ya. Sen bununla nasıl arkadaş oldun?
Ben bununla arkadaş olmadım ki.
E nasıl tanıştınız o zaman?
Ya şöyle. Şimdi o geldi bana. Böyle benim Hello geldi.
Güzelce geldi yanına.
Arkadaş olalım mı dedi. Güzelce söyledi ama.
Ama sen de bilmiyordun o kadar yaramaz olduğunu değil mi?
Evet. Arkadaş olduk.
Kızım gel lütfen bunu arayalım da şimdi annesine ayıp olur ya.
E ben ne olsun?
Tamam sen otur da ben arayayım, belki bulacağım, bulacağım onu, tamam mı?
Ama anne ya hep anne. Anne. Anne hep ayıp ayıp diyorsun ya.
Efendim?
Benim pastel boyamı kıyınca ayıp demiyorsun.
Ne yapalım çocuksunuz ya, ne yapayım?
Benimkinde. Anne benimkinde.
O zaman sen tamam otur burada da ben gideyim bulayım geleyim, tamam mı?
Hayır.
Tamam mı?
Burada dur, ayıp olur. Sen otur, tamam mı?
Ana ben de kaybolsun ya.
Yok yok, kaybolmasın. Ben arayayım bulayım onu.
Babam kızın eli oldu ama anne bence.
Tamam hadi ben bulayım geleyim. Şu Pelo nerede ya? Pelin Su. Pelin Su. Ah, Pelin Su geliyor çok. Bana bak. Aa Mertcan, buldun mu Pelin Su'yu?
Evet.
Niye sen oğlumu dövüyorsun?
Evet.
Sen niye, ne zaman geldin buraya?
Git.
Sen neredesin ya?
Sana ne?
Ne sana ne ya? Ben zannettim kayboldun.
Bu seni ilgilendirmez. Sen benim annem değilsin.
Ama kaybolsan annene ne söyleyeceğiz?
Ne yapayım?
Ne ne yapayım ya? Kızım biraz ciddi olsana.
Olamam.
Niye?
Sen çok gıcıklık yapıyorsun.
Ben ne yaptım sana?
Sen bana kızdın.
Kızacağım tabii ki.
Git.
Büyü, büyüğün sözünü tut, dinlemen gerekiyor.
Bana ne?
Gitme.
Gideyim.
Nereye gitsen arkanca gelirim.
Gelemezsin.
Pelin Su, bir şey söyleyeyim mi sana?
Ne?
Hadi gel barışalım.
E, e.
Annen gelene kadar barışalım.
E, e.
Ben seni seviyorum. Akıllı ol, tamam mı annen gelene kadar?
Aa, annem geldi.
Ah, annesi geldi, çok şükür gitti ya. Çok şükür. Annesini gördü. Oh, bahçenin arkasında annesi. Gitti ya arkadaşlar, çok şükür. Ay, dinlenmiş olduk.